Cine1 ekranlarından iyi akşamlar. Barbaros Özdemir ben. Bugün yine özel bir programda, özel bir konuğumuzla sizlerle beraberiz. Efendim, ekran başındakilere buradan selam olsun. Hem Türkiye'deki hem yurt dışından bizi takip eden herkese. Cine1 ekranlarında özel programlarla sizlerle olmaya devam ediyoruz. Çünkü gün geçtikçe bazı konuları değinmek zorunda kalıyoruz. Bunları değinirken de tabii ki konuklarımız olması gerekiyor ki konuklarımıza sorular yöneltelim efendim. Biliyorsunuz ki Trump'ın Amerika'da kazanmasından sonra tabii ki Bitcoin'de ve kripto paralarda inanılmaz bir çıkış yapıldı. Aslında kripto paralardaki beklentiler, kripto paraların bizim dünyamıza nasıl bir yaygınlaştığı veya kripto paralardaki beklentiler nelerdir? İnsanlar kripto ile alakalı nasıl bir yön çiziyor? Ne kadar çok güveniyor, ne kadar çok güvenmiyor? Bunların hepsini aslında çok detaylı bir şekilde bu işin tam ortasında, tam göbeğinde olan Özkan Cıbır'a soracağız. İyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar Barbaros Bey. Hoş bulduk.
Nasılsınız? Gürcistan'a selam olsun. Yurt dışındasınız.
Teşekkürler. Evet, Gürcistan'a bir program için geldik. Geçen hafta burada bir toplantı gerçekleştirdik. Yarın tekrar bir toplantımız var. Yine kripto paralarla alakalı. İşte ondan sonra da inşallah yurda tekrar geri dönüş yapacağız.
Türkiye'de sizi çok fazla bulamadığımız için stüdyo konuk alamadık. Gürcistan'dayken hiç olmazsa bayağı da şu anda gündem aslında hareketli ama kripto paralarla alakalı da sürekli. Mesela bugün yine Trump'ın bir açıklaması vardı. Amerika'da Bitcoin ile alakalı çok farklı şeyler önümüzdeki günlerde olacak diye bir haber çıktı yine. Ve kripto dünyası inanılmaz bir şekilde gidiyor ve siz de bu konunun tam ortasındasınız. İlk önce aslında buna değinmeden önce Özkan Cıbır neler yapar? Kısaca böyle bir ekran başındakilere bir anlatırsanız ondan sonra sorulara girelim.
Biz şirket olarak 2013 yılından bu yana yazılım alanında faaliyet gösteren bir şirketiz. 2017 yılında, yani benim kripto parayla aslında biraz daha erken ama 2017 yılında biz de işte bu alanda yazılım geliştirebilir miyiz, işte blockchain'e başlayabilir miyiz derken attığımız bir adım ile bu 2020 yılında kendi borsa kurmamız, kendi kripto para çıkartmamızla birlikte diye olay farklı bir bölüme geçti. Biz yazılım alanımızı tamamen blockchain üstüne kurmaya başladık ve blockchain üzerinde yurt içinde, yurt dışında çeşitli şirketlere, kulüplere kendi tokenlerini çıkarttık. Bazı borsaların yazılımlarını ya da yazılım yapılmış borsaların geliştirmelerini yaptık. Ve aynı zamanda da dünya genelinde bu Gürcistan, Azerbaycan, Rusya, Kazakistan, Tanzanya gibi ülkelerde kripto parayla alakalı eğitimler vererekten hayatımıza devam ediyoruz.
Kripto paranın geleceğine inandığımız için bununla alakalı dilimizin döndüğünce etrafımızdaki insanları kripto para sektörüne hazırlamaya çalışıyoruz Barbaros Bey.
Evet, programlar çok yoğun biliyorum. Biraz sonra başka bir toplantıya katılacaksınız. Biz hızlı hızlı sorularımız var aslında. Arkadaşlarımızın, buradaki arkadaşlar da, teknik arkadaşlar da kriptoya çok meraklı olanlar var. Gençler özellikle çok ciddi anlamda acaba mı dedikleri an oluyor ama o sorulara gelmeden önce Bitcoin'in bundan sonraki hedefi ne olur? Çünkü seçimlerden önceki rakamın çok üstüne çıktı.
Şimdi Bitcoin ile alakalı evet bir yükselme olacak. Ben Türkiye'de bundan bir ya da 1,5 yıl önce bir TV kanalına katıldığım zaman zaten şu rakamları söylemiştik. Bu rakamlar biraz belki tarih olarak tam tutmadı ama bu rakamların üzerine geleceğini söylemiştik. Ama bundan sonra gelip 1 milyon dolar konuşuluyor. Evet, 1 milyon dolar olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Sadece bu aslında 1 milyon dolar olmasının bu coin'e çok olan bir teşvikten ziyade dünyada aslında birçok ülkenin Bitcoin'in 1 milyon dolar olmasına başta Amerika olaraktan buna ihtiyacı var. Şimdi nedenini söyleyeceksek bununla alakalı Bitcoin'le alakalı Amerika bunu çok iyi kullanıyor. Sadece yatırım aracı değil. Amerika'da biliyorsunuz ki özellikle pandemi esnasında ve pandemiden sonra birçok dünyada olduğu gibi Amerika'da bir para basımı yapılıyor bununla alakalı.
Evet.
Bu para basımının da en iyi şekilde piyasanın toplanması lazım. Buharlaştırılması lazım Barbaros Bey. Bunu da Bitcoin'le yıllardan beri Amerika yapıyor ve bu buharlaştırma dediğimiz bölümü tekrar piyasanın doları toplamak için iyi yapıldı. Hatta benim sizde bir görüntü vardı. Onu ekrana verirseniz onun üzerinden konuşmak istiyorum. Çünkü bu çok önemli. Bunun üzerinde yatırımlar yapılırsa çok daha iyi olur.
Evet, şu anda harita geldi.
Mesela şuraya baktığımız zaman, evet, şuraya baktığımız zaman Bitcoin'deki olaya baktığımız zaman neden bunlar yapılıyor? Ona bir bakmak lazım. 2011 yılında 31 dolardan 2 dolara düşüyor. 2013 yılında yine 181, 2017'de 183 ve 2021'de %77 gibi bir buharlaşan para var. Diyeceksiniz ki neden işte en son 2021 yılında 69 binden 15 bin dolara düştü? Yani bunun gerçekten arz talepten dolayı mı düştü? Yoksa burada yapılan başka bir olay mı var? Bunun üzerine çok fazla çalıştık ve şunu düşünüyorum. Çünkü Amerika şu andaki elindeki piyasadaki doları bir şekilde toplaması lazım. Ve şu anda baktığımız zaman artık devlet seviyelerinde Devlet seviyelerinde Bitcoin konuşuluyor ve Amerika gerçekten dolar başına bela ve doların artık sonunun geldiğini düşünüyorlar. Ya piyasadaki dolar sayısını biraz azaltmaları lazım. Özellikle Çin'deki dolar rezervi Amerika'dan çok yüksek olduğu için bu ciddi bir sıkıntı. Yani şöyle düşünün. Sadece 2021 yılında bile Amerika piyasada 10 trilyon dolarlık bir Bitcoin alımı olduğunu düşünün. Sadece Bitcoin'in altcoin'lerle alakalı.
Hı hı.
Bunun 170 düştüğü zaman ne olur? Piyasanın aslında 7 trilyon dolar parayı toplamış olur. Ve bunu en temiz toplayabileceği yer nedir? Bitcoin. Yani bu buharlaşıyor. Yani piyasadaki o fazladan karşılıksız bastığı doları bir şekilde buradan toparlıyor. İşte burada biz yatırımcılarımıza eğitimde hep şunu söylüyoruz. Bakın, her yükselişten sonra ciddi bir düşüş var. Çünkü burada bizim ilk başta başladığımız bir Bitcoin'den bahsetmiyoruz. Artık bu işin içerisine devletler girdi, çok büyük oyuncular girdi. Yani önceden sadece biz kripto paralar acaba kara para aklamadan mı kullanıyorlar, acaba uyuşturucu ticaretinde mi kullanıyorlar derken şu anda bazı ülkelerin Merkez Bankası piyasadaki parayı buharlaştırmak için kullanıyor diye düşünebiliriz.
Bu kesin bilgi mi, varsayım mı?
O yüzden dolayı yok, kesin bilgi değil ama şuradaki tabloya bir bakın lütfen.
Varsayım. Anladım. Yani bu tabloyla bir görüş sunuyorsunuz siz de.
Ya bu sadece benim bir görüşüm.
Yani yatırımcının risklerini aza indirmek için ne yapması lazım peki bu arada?
Tabii.
Çünkü yani eğer ki şu an bir çıkıştaysa bir düşme de olacak o zaman yakın zamanda. Öyle mi?
Yani her 4 yılda bir zaten tabloya baktığımız zaman her 4 yılda bir yükselme var. Onun akabinde ise en az bakın 177'ye yakın bir düşüş söz konusu. Yani biz
Ondan sonra tekrar çıkacak. Yani dikkat etmek gerekiyor burada arada. Arada dikkatli olmak gerekiyor o zaman.
Tabii ki. Şu anda da bakın <clears throat> ufak ufak düşüşler mevcut. Yani 105'e çıkıyor, tekrar 95'e çıkıyor. Yani böyle hani düzeltme yapıyor gibi. Ama burada grafikte baktığımız zaman, indikatöre baktığımız zaman bunların çok normal olmadığını çok rahatlıkla okuyabiliyoruz bununla alakalı. Yani ben şunu söylemek istiyorum, özellikle yatırımcının hep merak ettiği konu bu saatten sonra nereye gidecek? Evet, Bitcoin 100 bin dolardan 1 milyon dolara gidecek. Ama bu 1 milyon dolara giderken bu 100 bin dolardan tekrar bir sert bir düşüş olur mu? Evet, olabilir. Çünkü geçtiğimiz her 4 yılda bir bu sert düşüşü maalesef gördük Barbaros Bey. Aynısı tekrarlanabilir mi? Evet, finans piyasasında bu hep oldu.
Şimdi o zaman 100 bin doların üstüne çıkmışken bir anda 30 bin dolara düşme ihtimali de var o zaman.
<clears throat> 30-40 bin dolar, çünkü baktığımız zaman bütün yıllarda bu olmuş. Yani ben şunu söylüyorum.
Her 4 yılda bu gözüküyor tabloda.
İnsanlara ben bundan...
Her 4 yılda bu tabloda bu gözüküyor.
Evet tablo. Evet, tabloda net. Biz şunu diyorduk insanlara. Ya şimdi demiyoruz ki insanlara, ya hayır tamam almayın da demiyoruz. Böyle bir şey. Belki de bu kez bu tabloyu bozacaklar. 1 milyon dolar işte yeni başkan ve başkan etrafındaki Elon Musk gibi yatırımcılar belki tabloyu bozacaklar ama Amerika'nın, özellikle Amerika'nın bir parayı buharlaştırmaya ihtiyacı var Barbaros Bey. Piyasadaki parayı buharlaştırmaya ihtiyacı var. Bunu göz önünde tutmak lazım.
Yani Amerikan ekonomisi de çok iyi değil aslında.
İnsanlar biz hep şunu diyorduk. Efendim?
Amerikan ekonomisi de çok iyi değil aslında baktığımız zaman.
İşte ekonomi çok. Neden? Çünkü karşılıksız bir para bastılar. Bu parayı nasıl toplayacaklar piyasadan?
En kolay yolu bu gözüküyor.
Yani en kolay yolu, yani bakın en kolay yolu. Çünkü Amerika elindeki dolar rezervini zaten çok büyük bir çoğunluğunu Çin'e kaptırdı. Elindeki olan da malum savaşlarla birlikte diye elinde bir bölüm. Ve ben programın başında yatırımcıya şunu söylüyorum her zaman için. Bu saatten sonra Bitcoin alırken çok dikkat etmek lazım. Çok temkinli hareket etmek lazım. Ya Bitcoin alımı ne zamandı? Ne zamandı Bitcoin'in alımı? Belki sorunuz içerisinde bu da vardı. Bundan bir yıl önce, 1,5 yıl önce Bitcoin'in alım zamanıydı. Bunu çeşitli toplantılarımda, çeşitli TV programlarında o zaman söylemiştim. Evet, o zaman artık dibi görmüştü. Çünkü 100 bin dolar bekliyorduk. Ama bizim Türkiye'de ya da dünyada maalesef şöyle bir algı var. Biz çıkışa başladığı zaman alım yapıyoruz ve çünkü bu çıkışı kim sağlıyor? Bu çıkışı yapan aslında büyük balina dediğimiz bu kripto paranın %40'ını elinde bulunduran bir topluluk var.
Evet.
Bunlar parayı bastıkça bastıkça ne yapıyor? Yukarı doğru çıkıyor. En tepeye geldiği zaman bu adamların kar etmesi lazım. Orada bunu boşaltacaklar. Onu boşaltırken kim batacak? İşte o sırada oyuna girenler maalesef ellerinde kalıyor. Ha, Bitcoin'de komple zarar eder mi? Komple batar mı? Yok, sabırlı olan her zaman için kazanır. 69 binde olan adam, 69 bin dolardaki alan adam beklediyse şu anda kârda mı? Evet kârda. Ama kaç yıl? 4 yıl bekledi. Eğer ki uzun soluklu beklemeye hazırsanız bir problem yok. Ama kısa yatırımlarda özellikle Bitcoin'de dikkat etmek lazım diye düşünüyorum.
Evet, o zaman biraz daha temkinli olmak lazım. Bütün yatırımı bu şekilde kullanmamak gerekiyor. Hiçbir şekilde. Yani insanın bir varlığı var. Son bütün varlığını oraya aktarmaması gerekiyor. Bunu da bilmesi gerekir herhalde, değil mi?
Zaten yatırımdaki temel hedef olması lazım. Yani bugün A, B, C, D, yani bütün hepsini, hani yumurtanın hepsini bir sepette toplamak kesinlikle bu yanlış. Kesinlikle bu yanlış. Bir de ben şunu söylüyorum. Bana genellikle toplantılarımda soruyorlar. Ya Bitcoin alalım mı? Diyorum ki evet, Bitcoin alınabilir mi? Alınabilir. Yani Bitcoin'in özelliğine baktığımız zaman Bitcoin'in kripto para piyasasında ilk çıkan coin olmasından başka hiçbir özelliği olmayan, hiçbir ekosistem olmayan bir paradan bahsediyoruz. Ya bugün Bitcoin'den sonra çıkan birçok kripto paralar var mesela. Altlarında projelerin olduğu, altlarında ekosistemlerin olduğu, ticaretin döndüğü ya da ne bileyim işte smart contract'lar gibi döndüğü çok daha güvenli, çok daha kazandırabilecek dediğimiz coinler bulunabilir aslında. Yoksa Bitcoin'in bugün arz talebinin sadece alıcı ve satıcının oluşturduğunu, yani arzı ve talebi bir ticaretin, bir ekosistemin oluşturmadığı zaten bu gerçek bir tablo. Yani Bitcoin'de alım zamanı bence şu an Bitcoin'e geçti. Eğer ki ben insana şunu söyleyeyim. Eğer ki Bitcoin şöyle 100 binde kalır zaten, hemen düşmez. Bu 6 ay bir yıl kadar gider bu şekilde. Zaten duran olduğu zaman altcoin'lerde bir hareket olacak. İşte o sırada Barbaros Bey altcoin'lerden, güzel projesi olanlardan alım yapılabilir, güzel bir para kazanılabilir diye düşünüyorum.
Şimdi peki bu küresel savaş senaryoları var. Ortaya çok atılıyor ama burada Bitcoin'in bir etkisi olabilir mi peki?
Bitcoin küresel savaşlarda biliyorsunuz ki artık dünya şunu kullanıyor. Kendisi direktmen sahaya çıkmaktansa paralı asker dediğimiz PKK şu bu kullanıyor zaten. Bunların finansında kullanıyorlar ama şu var gerçek olaraktan gerçek bir savaşın bunu olması istemeyiz. Orta Doğu'da ciddi bir savaşın olması bütün kripto paralarda bir düşüşü ortaya getirir. Çünkü bütün savaşlarda en güvenilir liman nedir? Ne dolardır, ne eurodur, ne bir şeydir. En güvenilir liman nedir? Altındır. Olası bir Orta Doğu'daki büyük bir savaşın bütün kripto para piyasasını etkileyeceğini, yani düşüşün olacağını net gözüyle bakabiliriz. Çünkü bugün ben bile yatırımcı gözüyle baktığım zaman büyük bir savaşta ne yaparım? Ne TL'de durabiliriz, ne dolarda. En güvenilir dünyada hiç değişmeyen, değer kaybetmeyen ne var bu zamana kadar? Altın, altın, altın. Altına geçiş olursa evet kripto parada ciddi bir sıkıntı meydana gelebilir Barbaros Bey.
Evet, şimdi aslında baktığımız zaman dünyada küreselde sadece Bitcoin yok. Bir sürü kripto para var ve kripto paralarla alakalı o kadar çok ki altcoin'ler dediğimiz tokenlarımız falan da var ama peki bunun güvenilir liman olup olmadığını nasıl anlayabilir mesela bu işe yatırım yapmak isteyen insanlar? Yani işte baktığım zaman tamam bir kriptoda bir Bitcoin üst level diyelim hadi. Ama bunun dışında bir sürü kripto para var. Ya bu insanlar bu kriptolara nasıl güvenmeli, nasıl girişim yapmalı, ne yapmalı? Yani burada çünkü siz seminerlerde daha çok bunları analiz edip insanlara bunları anlatıyorsunuz galiba, değil mi?
Evet. Evet. Şimdi şuna bakmak lazım. Özellikle birisinden duymayla bir coin yükseliyor diye o coin alınmaz. Ya biraz kripto para okuryazarlığına ihtiyaç var. Bunun için de YouTube'da veya birçok bunun için bir coin almadan önce eğer ki uzun vadeli mi kısa vadeli mi buna bir karar vermek lazım. Özellikle uzun vadeli yatırımlarda o kripto paranın web sayfasına gidip white paper'ını bir okumak lazım. Ne söylemiş, neler vaat ediyor ve neleri gerçekleştirmiş. Ve arkasında ki kuruluş, şirket nedir? İnsanlar şimdi diyorlar ki Bitcoin sahibi belli değil, varlığı belli değil. Ama ondan sonra baktığımız zaman Ethereum'un çıkartan kişi bellidir ya da başka coin'inki bellidir. Burada mutlaka projede bakmak lazım. Sadece bir kripto para insanların alım satımıyla, yani A şahsı aldı yukarı doğru çıktı, B şahsı sattı aşağı doğru düştü değil de ekosistemi güçlü. Yani bunun bir ürün, bir hizmet satılan ya da ileride satılabilecek olan ya da dünyada bir çözüme sunabilecek kripto parada alınması her zaman için faydalıdır. Yani şunu demek lazım. Kripto paralar kesinlikle önümüzdeki birkaç yıl içerisinde, çok uzun değil, önümüzdeki birkaç yıl içerisinde bugün Türkiye'de alışveriş yaptıktan sonra Bitcoin'le ya da X bir kripto parayla ödeme yapacağız. Biz bunu burada şu anda Gürcistan'da yaşıyoruz Barbaros Bey. Mesela ATM'ler var. Yakınlaşıyorsunuz. Hemen hangi borsadaysa QR kodunuzu okutup nakit olaraktan alabiliyorsunuz ya da burada gittiğimiz birkaç tane restoran vardı. Direktmen kripto parayla ödeme kabul ediyorlar. Yani aynı banka kartı gibi okutursun QR kodu, ödüyorsun ve geçiyorsun.
Gürcistan'da şu anda bu şekilde ödeme sistemi başlamış.
Gürcistan buna başlamış. Evet, evet. Evet, devlet tanıyor, fişle birlikte. Bir de burada ofisler var. Hani diyelim ki senin doların var, yani USDT'n var ya da Bitcoin'in ya da Ethereum var. Gidiyorsun, aynı banka gibi ofisler var, resmi çalışıyor bunlar. Gidiyorsun, bozuyorsun, cebine nakit paranı koyuyorsun ve gidiyorsun. Ya da nakit paran var, gidiyorsun oradan alıyorsun. Aynı bizim Türkiye'deki dolar, yani döviz ofisleri gibi ofisler var.
Döviz büroları gibi. Döviz büroları gibi.
Evet. Burası gelişmiş. Yani ben ATM'ler gördüm burada ve ATM'de bir iki tane falan değil. Her köşede Bitcoin ATM'si bulabiliyorsunuz Gürcistan'da şu anda.
Çok çok güzel. Yani aslında güzel mi? Onu da bilemiyorum artık, böyle iyi mi kötü mü? Bir tedirginlik yaşıyor ya insanoğlu hala ama siz yıllardır bu sektördesiniz. Hala bu işi yapıyorsunuz ve dünyanın her yerini geziyorsunuz ve ciddi bir sistem oraya gidiyor. Öyle gözüküyor.
Şunu sormak lazım Barbaros Bey, nasıl kullandım? Yani aslında her şey, bugün bir bıçağa baktığımız zaman bıçak iyi midir kötü müdür? Kimin elinde ve ne şekilde kullanıldığına bağlıdır aslında bununla alakalı. O yüzden dolayı kripto para kesinlikle ve kesinlikle geleceğin, artık geleceğinde kullanacağımız bir olay.
Hı hı.
Artık dünyadaki bu kağıt para vesairelerin hepsinin kalkacağını, çünkü bugün birçok bankalar bile, birçok devletler bile artık bunu kabul etti. Bizim de buna hazır olmamız lazım. Ama hazır olurken de gözlerimizi kapatıp girmektense gerçekten biraz daha kripto para okuryazarlığı dediğimiz bölümü iyi anlamak lazım. Bir de kazanıyor, bir de çok kazandı ya da bir de çok kaybetti diye ön yargılarla bu sektöre girmek lazım. Ama benim tavsiyem şu, bütün izleyicilerimize mutlaka ve mutlaka kripto ki gelecekle alakalı bir planınız varsa bugünden bir adım atmak lazım. Ama bunu atarken de doğru kişilerden ya da doğru kanallardan bilgi alıp ve minimum risklerle, yani böyle Türkiye'de biliyorsunuz çok duyduk bununla alakalı. Batan borsalar mı dersiniz, batan kripto paralar mı dersiniz, işte art niyetler mi dersiniz, evini satanlar, arabasını satanlar, bankanın kredi, yani bu şekilde olmaması lazım konunun. Yani hazmede hazmede, hissede hissede bu sektöre bir adım atılması lazım.
Evet, aslında hazırladığımız çok soru vardı ama sizin de çok zamanınız yok. Bir son soruyla yavaş yavaş programı toparlayayım.
Evet, bir yemek programımız var. Buradan sonra bir toplantımız var.
Evet. Oradaki saat herhalde şu anda tam olarak bir saat önce mi orası?
Şu anda 7.30.
7.30, tamam.
7.30.
Neredeyse bir saat önce. Bitcoin ve altcoin'ler arasındaki rekabet nasıl peki? Onu da bir altcoin'lerde mi bir hareket var yoksa hep böyle ön planda Bitcoin olduğu için Bitcoin mi gerçekten ön planda?
Yok. Şimdi şöyle bakmak lazım. Bu soru çok fazla geliyor bana. Özellikle altcoin alıp, yani geçmişte sepet yapıp da altcoin'in yukarı doğru çıkmasını bekleyenler var. Diyorlar ki Hamza Bey ne zaman çıkar? Bu toplantıların hepsi sorular geliyor. Şu anda altcoin'ler mi Bitcoin mi rekabetten ziyade altcoin'ler ne zaman toparlanır? Piyasanın çok merak ettiği konu bu Barbaros Bey. Şöyle cevapladım. Şu anda bütün yatırımcılar Bitcoin'de bir trend olduğu için, yani o trendi tamamlayana kadar Bitcoin'de kalacaklar. Ne zaman? Bitcoin bir düzleme oturacak. Bence bu 95 bin ile 105 bin arasında artık yerini bulduğu gibi, artık oradaki destek seviyeye geldiği gibi. Burada zaten Bitcoin bayağı bir süre kalacaktır. Şimdi burada bir kımıldama olmadığı zaman, bir yükseliş, yani belli bir seviye oturduğu zaman artık bazı yatırımcılar, yani Bitcoin'i 20 binden, 30 binden ya da 50 binden alan yatırımcılar şimdi yavaş yavaş, yavaş yavaş 100 bin dolar seviyelerine satışlar başladılar.
Bunlar sattıktan sonra bu parayı çıkarmıyorlar. Yani kripto para yatırımcısı sadık aslında. O parayı oradan çıkartmıyorlar. Yani şey gibi düşünün, bir bağımlılık gibi düşünün. Oradan Bitcoin'e parayı çıkartacaklar ve ondan sonra güvendikleri ve inceledikleri altcoin'e giriş yapacaklar. İşte bunlar altcoin'e giriş yaptıkları zaman bu kez altcoin rallisi başlayacak ki asıl insanın yüzünü güldürecek olan konu neresidir? Altcoin'ler. Çünkü bugün Bitcoin şöyle düşünelim, son bir yılda 20-30 binden 100 bine çıktığı zaman ne kazandı? 170 kazandı. Ama öyle altcoin'ler var ki çıkacak 3, 4, 5, 6x yapacak altcoin'ler var. İşte bu rally asıl para kazancı olan konu bu. Ama altcoin'lerdeki konu ise şu. Bitcoin bugün dünya gündeminden silinebilir mi? Kesinlikle silinmez. Yani artık dünya bu çerçevede gidecek. Ama altcoin'e de bazı altcoin'ler silinecek. İşte burada yatırım yaparken çok iyi araştırmak lazım. Kimdir, nedir, projesi nedir? Bunlar çok çok iyi bakmak lazım Barbaros Bey. Yani ama şunu söyleyebiliriz.
O zaman
Bu işin sırrı altcoin'lerde.
evet, dipnot arkadaşlar, önemli olan altcoin'ler ama projeye iyi bakmak lazım. Kimdir, nedir, necidir, nasıl çıkıyor, kim tarafından çıkıyor, kim olduğu belli olması gerekiyor ki güvenebilin. Yani sadece hareket var diye oraya gitmeyin diyorsunuz. Doğru mu?
Kesinlikle, yani kesinlikle, yani mutlaka ve mutlaka şunun olması lazım Barbaros Bey. Bir coin'in piyasada hiç alıcı yatırım anlamında, bakın yatırım anlamında bir alıcısı satıcısı olmadan kendi ekosistemiyle sattığı bir ürün ya da bir hizmetle de o coin'in bir devre bir çıkması ya da bir arz talebin oluşturulması lazım. Yatırımcıya hiç ihtiyaç duymadan.
Evet.
Bu şekildeki coin'ler inanın çok ciddi kazandı. En azından kazandırmaktan ziyade başta şuna bakmak lazım. Bizi üzmez. Önce kazanmak cepte, kazanmak cepte ama asıl önemli olan nedir?
Doğru.
Cepteki kaybetmemek.
Doğru diyorsunuz. Evet.
O yüzden dolayı buna dikkat etmek lazım.
Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildi zaten. <laughs> Böyle hani diyorlar ya halkta.
Yok, bir isim vermedik zaten bununla alakalı.
Kesinlikle. Sizin de programınız çok yoğun ama bu kriptolarla ilgili ara ara sizle kısa kısa bağlantılar yapalım. Daha sonraki programlarda böyle günün gelişmelerini, yaşanan kripto paraları, altcoin'leri, üst coin'leri, bitcoin'leri, ethereum'ları hepsini konuşacağımız böyle ara ara bağlantılar kurmak isteriz. Bugün buradayız. Belki başka bir gün Afrika'dayken bağlanırız size. Başka bir gün başka bir yerde bağlanırız. Ama çeşitli programlarda konuk ederiz size, olur mu?
İnşallah. İnşallah Barbaros Bey. Çok sevinirim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
İyi akşamlar. Efendim bugün özellikle dünyayı sarsan seçimden sonra aslında nasıl Trump'ın gelmesiyle Bitcoin'in birden yükselmesiyle beraber kripto paralardaki durum ne olacak aslında çok konuşuluyor ve hala konuşuluyor. Bununla alakalı Hamza Bey'e bağlandık. Hamza Bey de bu konuyla alakalı hem kendisi birebir kripto pazarının içerisinde hem de seminerleri ve bunlarla ilgili bilgiler dağıttığı için bir de sağ olsun ekran başındakilere de kısa bilgiler vermiş oldu. Efendim Barbaros Özdemir ben Cine1 ekranlarında bugün yine özel bir programda sizlerle beraber oldum. Başka bir programda görüşmek üzere, iyi akşamlar diliyorum.